Evet. En iyi KTM arkadaşının KTM'idir moduyla motoru çaldım. Hoş kendisi arkamda zaten. Bir deneyelim dedik. 390. Güzel. Ufacık makine. Olimpos'tayız. Hava güzel. Yemeğimizi yedik ve Adrasan'a geçiyoruz. Bir eczane bulacağız. Bir keş para çekeceğiz. Burada keş olunca her şey daha indirimli oluyor. Mesela konaklama. Adama diyorsun abi keş. Sana 1,5-2 bin lira kafadan direktman indirim geliyor zaten. Onun için burada her şeyi keş halletmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi Olimpos'tayız. Motoru zaten denemek istiyordum. Dün akşam biraz sürdüm ama yine bu yolda sürdüm. Çok öyle aksiyonlu bir şey değildi yani. Motor güzel. Bildiğimiz KTM işte be abicim. Biraz sert. Ama Fatih arkadaşım benim çok seviyor. Yıllardan beri KTM. Bütün modellerini almıştır. Hatta RC vardı bir tane onda, elinde patladı. Ama yine de dönüp dolaşıp buraya geliyor, anlamadım. Aralarında bir çekim var belli. Hava çok güzel. Olimpos çok güzel. Ucuz. Şimdi akşam dönüşte bir gece suyu yaparız. Bir denize gireriz. Kaldığımız otel hashtag reklam değildir. Bayrams Bungalov. Sabah kahvaltı, akşam yemeği içinde güzel. Sadece odalar çok iç içe. Birisi osursa yan taraftan duyuluyor. Onun için çok osurmayın. Ya da osurun. Böyle mekanlar var. Uaa, mahvetti beni. Hoppa. Bir Migros'a giriyoruz. Açıksa bir şampanya şekli alıp sahilde içeceğiz. Fatihciğim alkol kullanmıyor 5-6 yıldan beri. Kendisi çay içer. Ice çay. Makine çok güzel hızlanıyor. Fatih arkada düşüyordu az kalsın.
La Fatih, bunun uzunları yanmıyor değil mi şu anda?
Yok.
Oğlum baya
Uzunları yakmak için selektörü ileri ittireceğim.
anladım. Baya şey lan bu. Baya aydınlatıyor.
Smart Planning'i daha iyiydi. Bu o kadar iyi değil bence.
Ha, onu bilemem.
Smart Planning'i gördüğünde böyle çakıyordu ortalık.
Onu bilemem. Onu sen bilirsin.
Oo Ahmet Ay Yıldız siyah karşı karşıya.
Ha, evet. Ay yıldız olmuş. Ama tabii kamera muhtemelen yıldızı görmüyordur. Çünkü yıldızı ben bile zor görüyorum şu anda. Ya burada ayın şu an herhalde 8-9'u galiba. Böyle ayın 15'i 16'sı gibi olsa dolunayı yakalardık. Ama o saatler, o zamanlarda muhtemelen İzmir'de çalışıyor olacağım. Olsun, buna da şükür. Şu an ses nasıl geliyor bilmiyorum ama vizör açık. Şöyle vizörü kapatayım. Şimdi nasıl geliyor bilmiyorum. Bu arada bana göte kayıt yapıyorum, ses alıyorum. Çok denemedim. İleride Migros var. Bir Migros'a girelim. Evet, Fatih arkada keyfe gelmiş şarkı söylüyor. Migros Jet'te çok şampanyayı bulabileceğimi zannetmiyorum ama şöyle hoppa. Motor şeytan gibi gözüküyor ya. Tam bir şeytan. Haydi Fatih. Ha, haritayı aç sen. Bana tarif edersin yolda. Ha, uzunu çözdüm. Yol modu var. Yağmur modu var. Yol modu var. Yağmur modu var.
Pis.
Pist modu var. Güzel.
Yani düz mü diyor?
Buradan böyle gideceğiz. Muhtemelen sola sapacağız. Adrasan'a doğru. Doğru mu? Hazırım ben.
Çukur değil burası da.
Tamam.
Bakın yok.
ATM değil mi direktman?
Aha, ATM bu.
Tamam.
Adrasan merkezin biraz dışında.
Aman uçurmayayım seni, dur. Dominar'dan sonra çok küçük geliyor motor. Ufacık geliyor yani böyle. Bir de naked ya. Enteresan bir hissi var. Her şeyi yapabilecek gibi bir motor ama kullanmasını bilene. Biz öyle çok usta sürücü değiliz. 10 yıldan beri kullanıyoruz ama yine de kendimize her zaman mukayyet oluyoruz. Sol tarafa doğru bir adres tarifimiz var.
Sola. Rahatla böyle.
Şöyle. Düz değil mi? Düz. İnce ince gidiyoruz. Kameranın gece çekimini deniyorum. Aynı zamanda ses kaydını deniyorum. Normalde ses tonum böyle değil muhtemelen ama kaskın yanaklarımı sıktığı için kask ağzım böyle işte anladınız siz, o şekilde ses geliyor. Enteresan geliyor bana da. Evet, arkada navigasyon devam dedi. Buralar da güzelmiş. Ben Olimpos'a 2018'de gelmiştim. O zamanlar NC 750'm vardı. Yine bu sefer Adapazarı'ndan çıkmıştım. İzmir üzerinden. Şirince'de bir gece konaklayıp.
Solda bu yol avlusu falan da efsane var.
Evet ama merkeze uzak.
Bayağı yukarıda falan orada.
2017-2018'de NC ile gelmiştim buralara. O zamanlar mesela yollar falan topraktı daha Olimpos'un içi. Şimdi korona zamanı şey yapmışlar. Parkı örmüşler yerlere. Biraz daha değişmiş. Biraz daha mekanlar açılmış. Ama inanılmaz boş. Yani bomboş diyebilirim. Esnafla konuşuyoruz. Esnaf abi kimse yok diyor. Enteresan bir turizm var şu anda anladığım kadarıyla. Onlar da çok mutlu değiller bu durumdan. Hani gelen böyle bara girdik dün akşam. Onu da böyle yolda karşılaştık. Motoru gördü birisi. İşte bende de var falan filan. Adam mekan sahibiymiş. Gelin akşam işte böyle bir mekanımız falan var demişti. Gittik onlara. Adam sevindi yani.
Masa bir tek ben varım. Arkadaşlar var. İşte bir de kendi eşi dostu var ama eşi dostu da sanki böyle orada çalışanmış gibi yani böyle çok hani oraya para bırakmıyor. Para yiyor gibiler. Açıkçası öyle söyleyeyim. Ondan sonra adam böyle var ya bizi böyle şey gibi Cumhurbaşkanı gibi karşıladı öyle söyleyeyim. Sağ sert geldi tamam. Ay çok güzel gözükmeye başladı bu arada. Sapsarı. Buralar güzelmiş. Bu ay tamam. Ay biz şeyde görüyoruz. Adrasan değil de Olimpos'ta ay gözükmüyor. Dağların arkasında kalıyor. Sol tatlıymış. Arkadaki co-pilotum uyarıyor. Buralara hiç gelmedik. Gece vakti bir de altında yabancı motor var. Onun için çok da şey yapamıyorum. Fatih arkadan söylüyor bana. Bilmediğimiz yerlerde bilmediğimiz bir motorla takılıyoruz şu anda. Hop sol sert. Hop bir daha geliyor. Burası bir köprü galiba. Tamam. Böyle önceden. Neyse ay ışığını biz şeyde göremiyoruz. Olimpos'ta dağların arkasında kalıyor. Ama çok güzelmiş. Rengi böyle sarı. Tabii kameradan çok belli olmuyor. Ben böyle yerleri çok seviyorum. Sessiz, sakin. Işığın az olduğu yerde doğayı görebiliyorsun, yıldızları izleyebiliyorsun vesaire vesaire. Çoğu insan aslında bunu seviyor ama işte zamanı geldiği vakit anlıyor bunun değerlerini. İşte 20'li yaşlarda biraz daha böyle hoppa zıppa oluyor genelde, anlamıyorsun ama biraz daha yaş daha olgunlaştıkça bunların değerini anlıyorsun. Biraz daha sakin hayat insanın hoşuna gidiyor. Ben de o kafadayım. 7-8 yıldan beri böyle doğa içerisindeyim. Çok lüks aramıyorum açıkçası. Ama mesela Kaş'ta kaldığım bu otel çok lükstü. Neden? Orada aktivite yapalım dedik. Hani çok yorulacağız dedik vesaire. Hani güzel dinlenelim. Burası tam tersi. Olimpos'ta kaldığımız yer gidenler biliyordur zaten. Ağaç evler ama hani böyle ağaç ev dediğime bakmayın. Depremde biz 99 depreminde baraka yapmıştık kendimize suntalardan. Onlar gibi. Maksat konaklama yani. Orada da öyle zaman geçiriyorsun. Ortama göre ayak uyduruyorsun. Biz de hayatımızı bu şekilde devam ettiriyoruz.
Kaş'tan çıktık, Olimpos'a geldik. Bu motorla beni bilmem ne yapsalar uzun yol yapmam. Net yani. Fatih'e alışkın bunlara. Hoş, o da biraz sistemde bulundu motora ama yine de çok yormadı dedi. Tabii o daha iyi biliyor motoru. Ama benim şu an götüm acıyor açıkçası. Bir de Fatih çok amına götümü sıktı ayaklarıyla. Düşmemek için.
Artık yeni yaptık.
Okey. Fatih buralarda bir yerde güzel bir bungalov görmüş de. Onu söylüyor bana arkadan. Havuzlu mavuzlu diyor. Işıklı ışıklı. Ben yine göremedim. Abi biz bungalovun başkentinden aslında doğduk, büyüdük. Sakarya'da, Sapanca'da. Bizim sevdiğimiz bir arkadaşımız var. Bizim sevdiğimiz bir arkadaşımız var, Yücel. O da onun da kendi Sapanca'da reklam değildir. Happy Home diye bir mekanı var. İki tane böyle çok güzel bir yer yaptı kendine. Kendine dediğim yani bu arada işletmesini de yapıyor. Hatta ödül müdül aldı yani o derece. Evet. Kafayı yemiş rastalı bir tip. Neyse. Çok güzel bir yer yaptı kendine. Yani ben çok gidip göremedim ama internetten falan bakıyorum. Instagram'dan vesaire. Çok güzel gözüküyor. Bir de şey yani böyle hani benim de bu işte bu ticarette payım olsun diye yapmadığı çok belli. İsteyerek, severek yaptığı için çok özene özene yaptı. Çok güzel oldu. Zaten başlarken dedi şu kadara mal olacak. Atıyorum işte 1 milyona mal olacak falan filan derken en son işte 3-4 milyonlar konuşuluyordu. Yani açıkçası böyle her şeyi en iyisiyle yaptı. İşte ısıtmalı havuzlar vesaireler, en iyi malzemeler kullandı. Güzel olmuş. Gözüken o, gidip kalmak nasip olmadı. Ama ben İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar artık. Sakarya'da değilim, Sapanca'da değilim maalesef. Zaten gittiğim vakitte çok arkadaşlarıma bile vakit ayıramıyorum ailemi görmekten. Onlara vakit ayırıyorum. Biliyorsunuz hizmet sektöründe 15 gün iznimiz oluyor. Onu da ikiye bölüyorum. Ben bir hafta <clears throat> aileme ayırıyorum. Adapazarı'na geliyorum İzmir'den. Bir haftada kendime ayırıyorum. İşte tatil matil. Bazen 10 gün aileme ayırıyorum. 4 gün kendime falan ayırıyorum. Değişiyor zamanlar.
Onun için çok arkadaşlarıma vakit ayıramıyorum. Böyle dolu dolu geçiremiyorsun. Zaten gittin, yol bir gün bitti. Döndün, yol bir gün. Tatilin ortasında dönüş hüznü başlıyor insana. Ben bir de yıllardan beri ailemden uzak çalıştım, yaşadım. Artık böyle insan onları da özlüyor. İşte birader var falan filan. Özlüyor işte hepsini insan. Yeğenler miyenler büyüdü büyüdü. Göremedik hiçbirisini. Evlenenler bile oluyor yani. Nişanlananlar. Mesela geçen nişanlandı yeğenim. Gidemedim çünkü yani haber verseler bile yani nasıl diyeyim, yıllık izin alamıyorsun. İzin alamıyorsun çünkü özel şirketlerde böyle işler oluyor maalesef. Tarihler olmuyor. Yasaklı tarihler oluyor biliyorsunuz. O tarihlerde bir şey yapamıyorsunuz. Aman öyle işler işte. Olimpos'a geri döndük. Çukurlar biraz kendini hissettiriyor bu arada. Ama sert, amortisörleri sert yani motorun. Yani yol motoru olmadığı için biraz da böyle tam böyle serseri motoru biraz. Uçmalı kaçmacalı bir motor. Onun için bir şey diyemezsiniz motora sertliğine. Ya ne yapmak istediğini çözemedim de. Hoppa. Olimpos'un girişinde bile böyle bir taş var ya. Enteresan bir yer burası. Burası Likya medeniyetlerinin olduğu yer. Medeniyetlerinden bir tanesine ait bir yer. Ben daha önceden bunu yolu yürüyüşünü yaptım. Likya yolunu yürüyüşünü. Tabii 580 kilometre değil de 80 kilometre kadar yürüdüm. Fethiye'den başlamıştım. Trekking yapmıştık arkadaşlarla. O da keyifli. Tarihle iç içe olduğum vakit daha keyifli oluyor her şey. Mutlu hissediyor. En azından biz, en azından ben ya da benim yakın çevrem de bu şekilde. Kız arkadaşım hatta sanat tarihi mezunu falan yani. Evet. Bir Manisalı gördün mü kaçacaksın abi. Bu da bir Manisalı.
Her nefeste son geliyor.
Yani öyle bir motor değerlendirmesi gibi değil ama işte sürüyoruz, ediyoruz. Güzel motor. Abi bize her şey güzel ya. Biz Çin mallarıyla büyümüş insanız. Yani onun için o motoru alacağım, şu motoru alacağım, şunu al. Abi al, al, bin, al, gez. Zamanla büyütürsün, küçültürsün, değiştirirsin, tarz yaparsın. Al amına koyayım, gez yani. Zaman akıyor. Yok o benim motoruma küçük motor dedi. Yok, yok seninki Çinli, yok Japon dedi. Bilmem ne. Ya bırakın insanlar ne derse desin. Al abi motorunu gez. Bas gaza yani. Siktir et. Bizim de bir yer buralarda bir yerdeydi galiba. Ha, Zeytin Pansiyon. Hoppa. Şuralardan bir yerlerden dalmam gerekiyor benim muhtemelen. Evet. Atla bakalım Fatih Bey. Benimki de burada. Şöyle göstereyim. Yatıyor, yarından sonraya hazırlık. Dinleniyor. Yağlarını, zincirlerini yağladım. Aha. Olimpos'ta elektrikler kesildi. Enteresan. Çok da güzel oldu.
Kocaman olayım. Lan çıkmayın yola bana.
Şöyle kapatalım artık.
Bak araba geçer bir şey olur. Çıkmayın.
Vallahi geldik Olimpos'a, elektrikler kesildi Fatih.
Ya aklınız.